Yılmaz sen de aldın oğlum kolonyayı.
Yok dayı yok. Lan Salih sen de mi?
Şehir tiyatroları sanatçısı Emre Basalak'ın yazdığı ve yönetmenliğini de üstlenmiş olduğu oyun aynı zamanda Kültür Bakanlığı Oyun Ödülü'ne de sahip. Oyunun dekor, kostüm tasarımını Anıl Işık, hareket düzenini Ayşegül Erkutay ve ışık tasarımını Mustafa Kala gerçekleştirdi. Oyunun müzikleri ise Ekin Eti'ye ait. Bir cezaevi koğuşu olan D21'e bir gün mahkumlardan birinin 9 yaşındaki kızı Deniz'in aşık olduğu haberi gelir. Artık o koğuşta yaşama ve çocuk kalmaya olan inanç her zamankinden fazladır. Umuda, hayata ve aşka inanmanın en güzel halini anlatan oyunda şehir tiyatrolarının usta oyuncuları Sermet Yeşil, Murat Danacı, Mete Ayhan, Mustafa Kılıkçı, Yalçın Özen, Özgür Onan, Emre Demirci ve Bedri Adar ile Sinan Aktezcan rol alıyor.
Elif dedin. Sonra?
Ya meraklanacak bir şey yok Mehmet Hocam. Ben ufağım, beni hiç görmüyorlar. Ben de odaya giriyorum çıkıyorum.
Oyunda artık büyümüş olan Deniz'e ses olarak hayat veren ünlü oyuncu Didem Balçın'ın da katıldığı ilk gösterim gecesinde oyunu izleyenler arasında yer alan Nizam Namidar, Çiçek Dilligil, Yıldız Çağrı Atiksoy gibi tiyatro ve sinema dünyasından isimler katıldı. Haller Gençlik Merkezi içerisindeki Tepebaşı sahnesinde 4 Ekim gecesi ilk gösterimi gerçekleştirilen oyun, sezon boyunda şehir tiyatroları bünyesinde sahnelenmeye devam edecek.